Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Serious Sam First Encounter'ın ikinci bölümündeyiz şu an. Evet arkadaşlar, yani Türkiye'de bu ne kadar yapılmıştır, ne kadar yapılmamıştır hiçbir fikrim yok ama yani bu oyunun videosu ne kadar çekilmiştir, ne kadar çekilmemiştir yani ben pek görmedim. Değişiklik olsun, bir farklılık olsun diye ben de bunun videosunu çekmeye başladım arkadaşlar. Öl lan. Şunun tipe bak, tipe. Ne geliyor lan Hüsamettin? Tamam senin var ya. Aforos. Öl yeğenim. Lan bir bit artık, bir bit. Yuh lan, tek yemiyor lan. Nasıl pompalı? Bak ya. Bir de çiftele var lan. Öl lan. Ölün lan. Ölsenize oğlum. Ölsenize oğlum. Lan öl lan. Ben öleceğim. Tipe bak, geliyor. Patla patla. Patla. Sana böyle bir vururum. Böyle bir daha vururum. Sana bir vururum. Sana da bir vururum. Hepinizi pataklarım lan. Şu tipe bak. Geber ama. Lan yürü git başımdan lan. Tepesine bindirmiş kamikazeyi geliyor üstüme. Bizi korkutacak lan. Oğlum ne yapıyoruz lan? Ağzını yüzünü kırarım, çek şunu. Gel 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 gel. Ne var lan, ne var, ne ne. Gel koçum, gel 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 gel. Tavuk gibi lan. Şuna baksana. Gel böyle böyle böyle. Oha bu ne lan? Gel koçum. Ağzını yüzünü kırarım ha, öl lan. Ölsene oğlum. Yapma lan. Şimdi bak topu çok sinirime gidiyor ya. Oğlum. Gel koçum. Sen topuna var ya. Topuna yiyeceğim seni. Topuna yiyeyim ya. Mermi yok. Uuu bazuka bazuka bazuka.
Now that's some serious firepower.
Bu ne lan? Tipe bak. Aha boss. İlk boss'umuzu bulduk arkadaşlar, geldi. İlk boss karşılaşmamız. Bu boss da çabuk öldü lan. O kadar zor değilmiş ki.
This is getting serious.
Lan yürü git artık, bunu da topa dolanıyor ya.
Hadi koçum hadi. Senin var ya. Sen beni uyuz etme, şunun tipe bak. Sus. Ha, daha geliyor la. Evet. Gel koçum gel gel. Bu ne lan? Tipe bak senin. Ya sen nasıl bir şeysin be? Ya iki saat bazukayı çekmiyor. Yürü lan başımdan. Ya yine mi bu be? Ulan uyuz oluyorum sana. Uyuz oluyorum. Uyuzlar. Uyuz herif. Uyuz herif. Uyuzsun dur şuna. Senin tipe bak. Lan yürüyün gidin artık. Oha oha oha. Sus. Sus. Konuşma. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi koçum. Yürüyün gidin lan başıma. Sen öl. Şu tipe bak. Evet arkadaşlar, yani bunun serisi gelecek. Çünkü yapılmamış bir şey oldu. Yapıldıysa da benim haberim yok. O yüzden bunu oynayacağız. Yapılmamışları yapacağım. İnşallah arkadaşlar. Öl lan, arkadan gelmiş sinsiye bak. Geber. Ne oluyor lan? La yine mi sen be? Bir bit be. Nasıl bir gıcıktır, bir bitmedi la. Geber koçum. Sen de geber. Hadi bakayım. Ya sizden var ya, sizin gibi ananı. Ulan öl artık. Öl artık. Denk gelmedi be. Senin oyununu da, oyununu da, oyununu da. Ulan yeter artık. Ne var lan? Ne var lan? Elimi ağrıttınız lan. Bir o yana bir bu yana gidip duruyorlar be. Sus. Sen de bir sus sakın, silah yavaş. Sus amına. Ya senin artık yeter lan, öl lan. Bir şey bu ya. Lan dünyam döndü. Nerede bu?
Ya başlarım dur bir be, bir be. Burada bile rahat vermiyorlar. Öl. Tek de yemiyor. Şunun tipe bak. Ne oluyor? Yine mi siz lan? Lan bitmediniz ki. Silahım yavaş, bunlar hızlı. Ya oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Bir, sen gelme artık lan. Gelmediği yol yok ya. Ne oluyor lan? Ya sen bit artık diye her taraftan çıkıyor ya. Şimdi gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Gitmiyor. Ne oldu? Burada mı kaldı şimdi? Hayır oğlum, ne yapıyorsunuz lan? Şimdi tipe bak. Yine bunlar geliyor ya. Hop, alırın aklını. Sus. Lan lagalı yapma koçum. Ya bak, bak, kamikaze geliyor. Tipe bak, ne bağırıyorsun lan? Bağırma lan. Çocuk uyuyor. Ne diyorsun lan? Sen köşeden çıkmış bana bağırıyorsun. Hadi ben şunu... Ya yine tuzak, yine tuzak.
Come on, you ugly freaks!
Ne var? Gel buraya. Lan hepiniz gelin lan. Hepiniz gelin oğlum. Yürü yürü lan. Yürü git lan. Bitmediler ki arkadan sakın. Silah yavaş. Düşman çok. Buna hızlı. Yani. Gel lan buraya.
Seriously, is that the best you can do?
Dur. Gel buraya. Gel koçum, ne olacak? Gel gel. Lan ölsene. Sen kime atlıyorsun lan? Kime atlıyorsun? Şunun tipine ettim. Gel gel. Al. Geber. Sus. Bana bağırıyor. Gel buraya. Lan konuşmayacağım oğlum. Daha kim ateş ediyor lan bana?
on iki. Al. Kapandı değil mi lan? İndi ya. Anahtarı aldık beyler. Gidiyoruz. Buradan gidilmiyormuş, onu anladık. Mermiyi boş ver ya. Oğlum burada bu var. Onu ne yapayım ben? Bu ne? Illuminati. Subliminal. Şuna tipe bak. Ortadan ışık çıkıyor. Üçgen. Nasıl bir subliminaldir lan bu? Ne abi tek tek geliyor bir de ya. Yiyelim hadi. Ya nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Hayırdır? Ne yapıyorsun? Bitmeyi düşünüyor musun? Lan bitmeyi düşünüyorsunuz mu lan? Bir git lan. Lan her karşılaşmada ondan geliyor. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Mermi kalmadı lan. Taramalı veriyor, onun da mermisi yok. Yani bu bölüm bitti şimdi. Oradan şey var. Buradan böyle. Arkadaşlar şimdi buradan böyle sağlanarak karşıya geçersek ayrı bir bölüme geçeceğiz. Eğer düşersek oraya geçemeyeceğiz. Lan nasıl tutturacağım ben bunu ya? Düşme. Düşme. Dur o zaman. Dur. Dur. Ha, orada durursa ben oradan nasıl geçeceğim? Neyse üstüne binerim. Fırlatırım. Buradan atlayabilir miyim ki lan onun üstüne ben? Yo. Salıncak gibi ama. Ağzını ederim. Ağzını ederim lan. Geçemedim o bölüme ya. Ben geçemedim o bölümü. Evet arkadaşlar. Video kaç dakika etti acaba? Hmm. Yürü git. Yürü git.
Hadi lan dur. Neyse arkadaşlar. Bu bölümü burada bitirelim. Artık biraz kısa mı oldu, uzun mu oldu? Kronometre açmadım. Ne kadar olduysa artık. Bana sanki ortalama bir şeyler oldu gibi geldi. İnşallah çok kısa olmamıştır, çok da uzun olmamıştır. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.